Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün okul alışverişi için sabah erken kalkıp BİM'e geldim. Burada ilk başta böyle defterler var. Bunlara gerek duymadığım için almadım. Ama ben böyle katalogdan işaretlediğim şeyleri hemen aldım. Çünkü bulması falan çok zordu. Ve az kaldığı için ben hemen aldım. Onları da size birazdan göstereceğim. Burada bu şekilde defterler var. Tel, çizgi, telli, telsiz falan. Burada kaplıklar var. Beslenme kapları var. Bu ne? Matara var. Bunun ismini yine unuttum. A101 videosunda görmüşsünüzdür zaten. Burada çantalar var. Rengi pembeli falan olsaydı vallahi alırdım. Çok güzel. Hoşuma gitti modeli de. Rengi şey değil. Bunun farklı modelinden aldım. Bunun şöyle olanından almıştım. Burada da böyle kalemlikler var. Tahta kalemleri var. Sulu boya var. Bu ne? Keçe. Ama almaya gerek yok çünkü annem hep yapıyor ya. Çok fazla var. Burada böyle tüylü kalemler var. Acaba alsam mı ki? Çıkaramadım. Belki alırım. Ne kadarmış? 8,5 lira. Bence kalsın bu. Belki şu tarafta kalemler falan var. Orada güzel bir şey görürsem onları alırım. Bu tarafta yine böyle defterler var. Pomponlar var. Böyle çiçekli dosyalar varmış. Acaba alsam mı ki? Bence dursun çünkü almıştım sanki bir videodan. Burada da şöyle resim çizdiğimizde koymak için şeyler var. Ben bunun pembesinden aldım. Bir dakika, pembesini de şöyle göstereyim. Şöyle <laughs> ters ama olsun. Pomponlar var. Bunu çok önceden aldığımı hatırlıyorum ben. Burada sekreterlik var. Bunun şu desenini almıştım. Burada böyle sert kapaklı defterler var. Burada şunlar var. Acaba işime yarar mı ki? Yaramaz bence, değil mi? Dursun. Burada yine dediğim gibi çiçekli dosyalar var. Pembe rengi varsa alırım. Varmış, <laughs> alacağım. Bunu poşete koyalım şimdi. Burada böyle kalemler var. Belki kalem alırım. Çünkü buraya tam olarak böyle bakmadım. Böyle renkli tükenmez kalemler var ama almaya gerek yok bundan. Bunu da almaya gerek yok. Var. Acaba bundan alsam mı ki? Dün bunun farklısından aldım. Bence almaya gerek yok. O yüzden onlar kalsın. Burada kuru boyalar var. Jumbo boya kalemi varmış. Sonra burada da böyle kalın uçlu keçeli kalem var.
Burada da şöyle fosforlu kalemler var. Ben bunları önceden alıyordum da şimdi artık almıyorum. Bu şey keçeli kalemler yıkanabilir. Bence çok güzel. Hani küçük çocuklar yaparken hep üstüne falan bulaştırıyor ya. Sonradan yıkayabilirler. Bu şekilde üçlü kalem ucu var. Almayacağım. Çünkü önceden almıştım. Hala duruyor bu, hatırlıyorum. Çift taraflı keçeli kalem var. Bu da var bende. Bunlar neymiş? Kuru boya kalemi. Burada üçlü kalemler var. Alsam mı ki? Bence kalsın bu. Aa, sarıyla pembesi var. Bence bunu alayım. Bunu poşete koyuyoruz. Yukarıda kurşun kalemler var. Kırmızı kalemler var. Pastel boyalar, bir de ataçlar var. Şimdi arka tarafa geçelim. Evet, arka reyona geldik. Burada böyle kalem tıraş var. Şöyle açılıyor sanırım. Tam bir, arkasında etiket olduğu için tam açılmıyor. Bence çok şirin ama yani ben almak istemedim. Burada pergel seti var. Burada da zımba seti var arkadaşlar. Renkleri var bayağı. Hatta bakın pembe de var. Ama evde olduğu için almıyorum. Hatta olmasa bile almazdım. Çünkü çok kullandığım bir şey değil. Simli yapıştırıcılar var. 4.95'miş. Sıvı yapıştırıcı var. Bundan bence iki tane alayım. 1,5 lira. Hemen şuradan poşete koyuyorum. Burada beyaz tutkal var. Kalsın bence ya. Burada postitler var. Burada da flüt varmış. Sonra bu ne? Okul etiketi. Burada yine böyle kalem tıraşlar var. Makaslar var. Bu da sanırım bit tokası değil mi? Ha, doğal kokulu tokaymış. Burada sulu defterler var. Ben bunun pembesinden aldım. Bir dakika pembesini bulayım. Çok güzel pembesi. Böyle içinde su var. Buraya çıkarıyoruz. Buraları böyle değil. Sulu ve çok güzel. Diğer desenlerini de göstereyim. Ay. Böyle beyaz olanı da vardı. Bir de şöyle sarısı var. Sarısı çok böyle akışkan olmadığı için pembeyi aldım. Aslında sarı da güzel duruyor. Burada böyle tükenmez kalemler var. Böyle çiçek papatyalı var. Flamingolu var. Böyle de flamingolu var. Bu ne? Bu da bir çiçek. Bu neymiş? Bu da lale. Ben bunu görmemiştim. Ama ben sanırım şundan aldım değil mi? Evet, bundan almıştım. Ama bir de çok hoşuma gitti. Böyle <laughs> sallanıyorlar ya. Çok tatlı. Aşağıda masaüstü kalem kutusu var. Pembe, mavi, yeşil. Bayağı renkleri var.
Bu da su boyama kabıymış. Böyle hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bütün renkleri var. Burada Daxil seti var. Acaba bunu alsam mı ki? Ama dursun ya. Bende şundan var çünkü. Burada üçlü yapıştırıcılar var. Şöyle 5 parça cetvel falan var. Bunlar sanki ben almıştım ama kırıldığı için almıyorum. Evde kırılmayan var. Üçlü bant var. <laughs> Bu ne? Hazır defter kabı. Bunlar ben çok önermiyorum. Çünkü hemen yırtılıyor. Geçen sene ne almıştım. Burada böyle yapışkanlı not kağıdı seti var. Bundan bende var hala. Çok önceden almıştım ama hala bitmedi. Burada da böyle bir reyon var. Burayı da göstereyim. Burada böyle pastel boya var. Burada sulu boya var. Kuru boya var. Keçeli boya var. Bu da uçlu kalem seti. Yani içinde uç çıkıyor, silgisi çıkıyor. Bir de uçlu kalem var. Bence gayet güzel. Renkli tükenmez kalemler var. Burada böyle kurşun kalemler var. Burada hem kurşun kalemler hem silgi hem de kalem tıraşı var. Burada yine kurşun kalem, kırmızı kalem ve iki tane de kurşun kalem var burada. Yine silgiler var aşağıda. Bu ne? Yapıştırıcı. Burada da böyle uç var, yeşil. Acaba başka renkleri var mı diyeceğim de sadece yeşil varmış. Burada da yine yukarıda gösterdiğimin aynısı var. Ay, yukarıda gösterdiklerimin aynısı burada var. O yüzden tekrar gösterme gereği duymuyorum. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. BİM'den gerçekten çok güzel şeyler aldım. Siz de gelip alabilirsiniz arkadaşlar. Benim bugünlük okul alışverişim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.